Gel de taşı. Tamam, bu öldü. <laughs> Adam yok oldu anasını satayım. Kankam öldün. Bam. <laughs>
Audio Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Wild videosuyla karşınızdayım. Bugün üst koridorda Malphite oynuyoruz arkadaşlar. Full AP kasacağız. Adamları tek atmaya çalışacağız. Ve aynı zamanda da oyunu taşımaya çalışacağız. Bu arada adamlar bizim maviyi basmış. Bizimkiler uyuyor. Yani ben şu an oraya gidemem. Gitsem de bir şey yapamam. Karşımda Evelynn var arkadaşlar. Evelynn bana ilk levellerde biraz sıkıntı olabilir ama üstesinden geliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ultimizi açtıktan sonra zaten adamı keseriz. İlk levellerde sadece Q skill'ini dürteceğim arkadaşlar. Yaklaşamam, yaklaşırsam sıkıntı. Adamın çünkü ilk skill'i sürekli döndüğü için. Bu arada nerf yedi Evelynn ama yani yine de şu an benden güçlü. Ultimi açana kadar biraz safe oynayacağım arkadaşlar. Böyle tekerlek fırlatmaya devam edelim. Minyonların biraz bana yaklaşmasını bekleyeceğim. Şu an girersem çok fazla gereksiz hasar yerim. Biz de böyle böyle dürtüyoruz adamı da adam da dürtüyor haliyle. Buradan ikinci skillimizi açalım. Şu minyonlara bir vuralım. Buraları bir tık geçeyim arkadaşlar, isterseniz sıkılmayın. Daha aksiyonlu sahnelerde görüşmek üzere. Lan geçemedim ya. Bir dakika. Abi hata yaptım, öldüm galiba. Bir dakika bir dakika, şu erikleri yemem lazım. Lan adam flash attı kafama ya. Ulan Evelynn, seni kesmezsem ben de... Neyse, siz aldınız arkadaşlar, <laughs> sıkıntı yok. Koridoru yine gel. Aha. Bak benim artık ultim var, ben seni keserim. Şöyle kafana bir ulti atayım. Öldün. Yani senin işin bu kadar kanka. Bir de flash atıyor ya. Tamam öldü öldü öldü, sal. Lan. Wukong gitti, flash'ını attı orada. Gereksiz bir flash attı da adam göremez sanırım ya tekerlen gittiğini. Bu arada biz de ölüyorduk ya, adamı hafife aldık. İlk itemi çıkana kadar bir tık sıkıntı yarattı bize ama şu an Luden'i aldık arkadaşlar. Şu an artık koridorda keserim diye düşünüyorum. Ultim gelecek, direkt atarım zaten kafasına. Şu an 7-2 öndeyiz. İyi. Gayet güzel. Malphite oynaması zevkli ya. Malphite oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel karakter. Ki hasarı da güzel. Yani karşımıza Evelynn olmasaydı daha rahat bir şekilde killleri alabilirdik ama Evelynn dediğim gibi arkadaşlar ilk leveller bir tık sıkıntı yarattığı için bize adama hiç yaklaşamadık. O yüzden biraz pasif kaldık. Ama ilk itemimizi aldık. Ultimizi de açtık. Bundan sonra çok geri oynamama gerek yok. Hatta şöyle bir yavaştan yukarı doğru bir gidelim. Belki bir şeyler çıkar. Adam görünmez oldu.
Üst kule saldırı altında.
Ya çalıda beni bekliyor ya da başka koridora gitti. Aha. Ne yapıyorsun lan orada? Serseri. Bu arada arkadaşlar lütfen videolar hoşunuza gidiyorsa, izlemekten keyif alıyorsanız videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Nereye gitti ya bu?
Aman vermiyor.
Aha. Bir dakika.
Direkt ulti atsam kesebilir miyim acaba da? Ben bir bilemedim, bir dakika şu minyonları alalım.
Üst kule saldırı altında.
Tamam, onu da aldık. Güzel, bir dakika. Oyun şu an çok yavaşladı ya. Nerede bu adamlar? Mid'de. Bir dakika, mid'e gidiyorum. Kankam geldim. At ultini. İlla ben mi atayım? Tamam, o da olur. Tamam, aldık bunu, güzel. Tamam, Fizz tamamladı onu. Sıkıntı yok. İyi, Evelynn'i bir daha kestik. O adam oyundan düştü zaten. Şöyle mid'e doğru geldim. Savaşalım ya. Şu an savaş istiyorum. Canım sıkıldı üst koridorda. Bir dakika. Lee'ye tekerlekle 350 falan vurduk ya. Şu an Q'muz güzel vuruyor. Buraya bir ward bırakacağım. Kimse yok. Buraya oynarız aslında. Şu an yaklaşamaz. Yaklaşırsa direkt atarım kafasına ultiyi. Tamam, kuleyi aldık, güzel. Sana şöyle bir tekerlek atalım. Braum'un canına baksana. Bir Q'la ne kadar vurduk adama. Hasar güzel. Hasarımız güzel. Şu anlık hasar güzel, beni tatmin ediyor. Şu minyonları da alayım şuradan. Seni de alayım. Tamam, güzel. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum, geliyorum. Bizimki öldü büyük ihtimalle de. Bir dakika. Şöyle bir ulti atsam 3 kişiye birden. Hoppa, güzel. Braum kaçacağım mı lan? Aa, canlara bak. Ay kafayı yiyeceğim ya. Adamların canları kaç kaldı? Alamadık. Bir dakika. Burada mısınız? Yo, gitmişler. Şu kurtları alayım. Boş boş dönmeyelim bari. Bir dakika, geliyorum oraya, geliyorum. Burada yine bir olay var. Yasuo öldün. Tek. Güzel güzel, tek attık adama zaten. Ya, AP Malphite oynaması çok zevkli ya. Tavsiye ederim. Yani fight içerisinde kaldığınızda bir tık tek yiyor biliyorsunuz ama yani eğer adamlara direkt 3-4 kişi havaya kaldırırsınız zaten sizin takımınızda arkanızda olunca sıkıntı olmuyor. Direkt tamamlıyorlar zaten. Çok fazla hasar vuruyor çünkü AP Malphite. Tank da oynayabilirsiniz de bu sizin oyun tarzında kalmış bir şey. Ben daha çok oyun taşıma üzerine oynadığım için. Bu arada Plat ligindeyiz arkadaşlar. Plat 2 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Zümrüt'e kasıyoruz. Şu ejderi alabiliriz aslında ya. Geliyorum kanka, geliyorum. Şuraya bir ward bırakacağım. Vur abi ejdere. İyi, fena değil, güzel kasmışız gene. Tamam, ejderi de aldık, güzel. Şuradan bir Vayne'e doğru gitsek. Ultim yok ama buraya gelirse kesebiliriz. Aha, vallahi geldi. Tamam, şöyle ilk skill attım, yavaşla zaten. Bu arada ilk skill 500 vurdu, gördünüz mü? Bilmiyorum. Ya 449 vurdu. Ayrıyeten de ründen girdiğimiz şu ayrı olması lazım. Ayrı mı neydi, öyle bir şeydi. O da ekstradan AP hasarı vuruyor ya. O da 50 falan vurdu. <laughs> Adama 500 vurduk ilk skillimizle.
Çok güzel hasar ya. Base atıp şu itemi de almak istiyorum da. Base atıp geri dönmek zor geliyor ya. <laughs> Nasıl bir üşengeçlikse artık. Tamam bu kuleyi de aldık. Güzel güzel, gayet iyi. Ya bizim takım çok temiz oynuyor ya. Hep böyle adamlar gelse ya. Ya yemin ederim kaybetsek de üzülmem yani. Bir adamlar geliyor anasını satayım. 0-10 oynuyor adam. Gel de taşı. Tamam bu öldü. <laughs> Adam yok oldu anasını satayım. Adam havayı zıplayamadan gitti. Evli ne yapıyorsun ya? Bana kalp malp atıyorsun. Tamam ben de seni seviyorum ama yani bu kadar da... <laughs> Neyse. Oyun bitmez bu arada. Adamların hepsi orada yani. Şu an Baron'u alabiliriz aslında ama. Bizimkiler Baron'a gitti de bir dakika geliyorum. Adamların hepsi geldi. Tamam Baron'u saldılar. Alırız bu arada bunları ya. Sıkıntı yok. Şu an hasarım çok güzel. Ultim yok ama sıkıntı yok ya. Yine alırız. Lan ne oluyor anasını satayım. Bir dakika bir dakika. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şu Braum'u bir alalım. Tamam Braum öldü. Yasuo sen gel buraya, gel gel gel. Yok. Ultim geliyor, az kaldı. Hop şöyle bir ilk skill yesen. Ultim gelsin direkt keseceğim de. Kankam öldün. Bam. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok zevkli. Adam yine aynı senaryo. Adam gene havaya kalkamadan öldü. Direkt içinden geçtik. Base atalım artık ya. 4K para birikmiş üstüme, hiç farkında değilim bu arada. Bir dakika geliyorum yukarı. Buraya bir ward bırakacağım. Aha. Yasuo çıktı önüme. Tamam böyle ilk skill atacağım. Oha 550 vurdu lan ilk skill'im. Lan hasar çok güzel ya. Bu arada 7-1-6 olmuşum, hiç farkında değilim. Tamam Vayne de öldü büyük ihtimal. Fizz direkt tek atacak. Fizz de bozuk karakter ya. Kasınca çok fazla vuruyor. Braum orada base atıyorum, yetişebilir miyiz? Böyle direkt ulti. Lan. Hop. <laughs> Güzel, çok güzel oynadım bu arada. Güzel düşündüm orada. Adam direkt base'i bozuldu. Ultiyi atmadım. Oraya flash atabileceğini tahmin ettim az çok. Adam direkt oraya flash'ını atınca ulti attık. Kestik adamı. Abi Lee de öldü. Bir tane Q atsam oraya yeter. Nice. <laughs> Yemin ederim Q'da var ya bir sürü skill Q'da bir sürü kill aldım ya. Oyun bu arada bitecek. Yani her an bitebilir. <laughs> Bir dakika geliyorum. Abi gerçekten AP Malphite oynarken zevk alıyorum ya oyundan. Bitirelim mi oyunu? Bitirelim ya. Tamam güzel oyunu aldık.
Bir tane daha vurayım. Tamam, güzel. Tamam, devam et. Plat 3 olduk lan. Yanlışlıkla geçtim oraya ya. Neyse, plat 3 olmuşuz bu arada. Tamam, adamlara like'ını verdik. Hasarlara bir bakalım. Pardon, maç skorlarına bakalım. Maç skorları bu şekilde arkadaşlar. 9-1-7 ile maçı bitirdik. Genel olarak takım güzel oynadı ya. Güzel. Beğendim maçı. Kaç dakika sürmüş maç? 17 dakika sürmüş. Güzel. Bir hasarlara bakalım. Hasarlar bu şekilde arkadaşlar. 17k hasar vurmuşuz. Gayet güzel. Fizz'den ve Wukong'dan fazla vurmuşuz. Lux Line'ı vurmuşum hemen hemen. En fazla ADC vurmuşum. Miss Fortune. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz lütfen video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.